Günaydın, merhabalar. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Merhabalar, iyi günler.
Yeğenim hoş geldin.
Merhabalar gelsin. Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Efendim otuz bir Mart yerel seçimleri önce Bodrum'umuza, ardından Muğla'ya ve tabii ki bütün Türkiye'ye, vatanımıza, memleketimize hayırlısı olsun. Bizler geldik, oyumuzu kullandık. Çıkacak, çıkacak neticeye de saygı duyuyoruz. Ben inanıyorum ki gerçekten bu akşam güzel bir kutlama yapacağımızı şu anda öngörmekteyim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum ve oyumuzu kullanmış. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Kolay gelsin, görüşürüz, hoşçakalın. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar, kolay gelsin. Sağ olun. Var mı isteğiniz efendim? Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Kıymetli Bodrumlular, herkese merhaba. otuz bir Mart yerel seçimlerinde uzun bir seçim kampanyası maratonunun ardından bugün nihayet seçim gününe ulaşmış bulunuyoruz. Ve ben de demin kıymetli eşimle beraber Vedat Türkmen İlköğretim Okulu'na gelerek burada oyumuzu kullandık. Görüyorum ki Bodrumlar yoğun bir katılım içerisinde bu yerel seçimi de huzur, güven ve sükunetle atlatacaklar ve inşallah da sandıktan çıkan sonuçla beraber bu akşam Bodrum Belediye Meydanı'nda güzel bir kutlama yapıyor olacağız. Ben bu seçim döneminde Bodrum'da sevgiyi, barışı, huzuru sağlayan bütün aday adaylarına çok çok teşekkür ediyorum. Herkes çok özverili bir şekilde seçim dönemini, seçim kampanyasını yürüttü. E tabii ki bugünün sonunda halkımızın takdiriyle bir tane kazanan çıkacak ve kazananın da Bodrum'umuza, Muğla'mıza, Türkiye'mize hayırlı, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun.